Sizin bildiğim kadarıyla ana çatınız Türk Reasürans'ın altında bir DASK var değil mi? Doğal Afet Sigortaları Kurumu size bağlı.
Evet, biz yönetici şirketiyiz. Evet, daha önce Eureko Sigorta tarafından uzun senelerdir yönetiliyordu. Şu anda yaklaşık Temmuz sonu 2 seneyi dolduracak olan bir zaman diliminde 2 yıldır DASK'ın yönetici şirketiyiz. DASK'ta da tabii çok kıymetli atılımlar yaptık. Çok ciddi aksiyonlar aldık ama tabii arkadaşlarımız DASK'la ilgili olarak geliyorlar sık sık.
Konuşuyoruz biz burada sık sık, evet.
Sizin sorularınızı, izleyicilerin sorularını da yanıtlıyorlar. O yüzden ben böyle aynı şeyleri tekrar etmek yerine biraz daha böyle makro birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Peki.
Biz DASK'ı devraldığımızda yaklaşık 11,5 milyarlık bir fonu vardı. Biz bugün bunu henüz 2 yıl dolmadan 16,5 milyar gibi ciddi bir fon büyüklüğüne ulaştırdık. Yaklaşık 5 milyar gibi üzerine koyduk diyebiliriz. Bu tabii ki çok değerli bir şey baktığınız zaman. Üstelik de bu dönemde biz 500 milyon TL gibi bir büyük bir İzmir depremi, DASK tarihinin en büyük hasarlarından birini ödedik. Primlerde %10 indirim yapmamıza rağmen böyle bir büyüme sonucuyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla da son derece güzel bir gelişme o anlamda.
Ama bir müjdeli haber var.
Evet, aslında evet, DASK'la ilgili şöyle, tabii ki DASK'la ilgili birçok şey yapıyoruz ama bunun yanı sıra da tabii sürekli kafa yoruyoruz.
DASK'la ilgili.
Çünkü halkımızın serzenişlerini belli noktalarda kulak veriyoruz, taleplerini dinliyoruz. Özellikle en önemli hususlardan tabii sizin de bildiğiniz üzere teminatlar konusunda teminatların arttırılmasını istiyorlar. Çevre ve Şehircilik...
Yani özür şu lafı araya giriyorum, özür dilerim.
Estağfurullah, buyurun.
Piyasada 600-700 bin lira konutun değeri, DASK işte 150-200 bin lira veriyor. Bu da bizim için çok yetersiz. Bu bizim en çok izleyicilerden aldığımız serzeniştir, sıkıntıdır.
Evet.
Buna çözüm mü getiriyorsunuz?
Evet, evet. Şöyle çözüm getiriyoruz diyebiliriz büyük ölçüde. O da şu şekilde: Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın biliyorsunuz her sene bina yapım maliyetlerini metrekare başı olarak belirliyorlar. Şu andaki bina metrekare yapım fiyatı 1500 TL, yani 100 metrekarelik bir ev için 150 TL'lik bir DASK primi çıkıyor. Ama tabii ki halkımız, vatandaşlar diyor ki benim evimin değeri bu değil, ben bunun çok daha ötesinde bir rakam istiyorum ve bekliyorum diyor, hiç şüphesiz ki. Şimdi yeni dönemde kısmetse Sigorta Denetleme ve Düzenleme Kurulu'yla da beraber şu aşamada bir takım çalışmalar yapıyoruz. Kısmetse Haziran ayı itibariyle hedefimiz bu. Artık halkımıza ikinci bir seçenek sunarak artık bu metrekare fiyatını 1500 değil de bunun üzerinde bir rakam sunacağız ve seçenekli olacak. Arzu eden o seçeneğe sunaraktan, alaraktan aslında evinin değerini bir nevi kendisi belirlemiş olacak.
Yani alternatif sunacaksınız, değil mi?
Alternatif sunacağız. Evet.
Ama o ikinci sunacağınız alternatifin de bir primi olacak artı. Yani bu parayı ödersen bu, bu parayı ödersen bu.
Tabii ki ekstra bir primi olacak. Aynen ekstra bir primi olacak. Ama tabii ki şunu da söylemek istiyorum. Hiç şüphesiz ki insanlar evlerinin metrekare değerlerini 5000'den 6000'den tabii ki hani olsun istiyorlar. Ama ben bununla ilgili de ufak bir açıklama yapmak istiyorum.
Tabii tabii.
Çünkü şöyle, her şeyin tabii ki bir maliyeti var hiç şüphesiz. Bizler de tabii ki isteriz ki 5000, 6000 gibi rakamlardan olsun. Ancak bunun bir reasürans maliyeti oluyor. Dolayısıyla bunun karşılığında da bizim ödediğimiz bir yurt dışına bir maliyet söz konusu oluyor. Kaldı ki bu maliyeti ödeseniz bile dünyada o kapasiteyi bulabileceğiniz, ekstra o kapasiteyi alabileceğiniz şu aşamada bir takım sıkıntılar oluyor. Yeterli reasürans kapasitesi olmaması anlamında. Kaldı ki şu anda DASK'ın ödeme gücünü 46 milyar TL gibi çok ciddi bir rakama yükselttik. Biz aldığımızda 25 milyar TL'ydi. Dolayısıyla bu da ekstra bir maliyet oluşturuyor ve ekstra tabii ki bir kapasite. Ama bunu da kısmetse çözdük diyebiliriz zaten bununla da ilgili.
Yani siz şunu söylüyorsunuz, şöyle anlıyorum ben. Ya biz aslında bir konutun piyasa değeri olan 700-800 bin liraya da teminat veririz ama bunun primi çok yüksek olur. Bu da zaten bir herhalde böyle bir deprem havuzu halinde olmaz ve bunun dışına çıkar.
Tabii.
Biraz da bu var herhalde, değil mi?
Yani evet, hem priminin ötesinde birazcık.
150 liraya bir sigorta yaptırıyorsun. Artık bu olmaz yani.
Evet, yani hem primi artar hem de reasürans anlamında o yurt dışından alacağımız kapasitede tabii ki bir zorlanma gibi bir durum tabii ki yaşayabiliriz.